Belê me civînek xwe da gotibû ki dûrê me da aşîtî heye, dûrê me da biratî heye, dûrê me da diyalog heye. Me wana jî pirs kiribû, me gotibû dûrê we da çi heye, dûrê wana da demek ki kayyum hebûne. Belê em em van kayyumana kabul nakin. Em ê hevra tekoşînek mezin, yekitiyek mezin, hatta van kayyumana bişînin, em ê berdewam bikin. İnşallah em ê serkeftin, em ê serkeftin dibêjin. Değerli konuklar, çok değerli Mardin'in fedakar emekçi halkı. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepiniz grup toplantımıza hoş geldiniz. Evet, bugün açıkta Mardin'in güzel güneşi altında hep beraberiz, birlikteyiz. Mücadele bizim için sadece meclis salonları değil, mücadele bizim için parti binaları değil. Bugün burada olduğu gibi yeri geldiği zaman sokaktır, yeri geldiği zaman fabrikadır, yeri geldiği zaman Kızıltepe'deki gibi buğday üreticileriyle birlikte olmaktır, direnmektir. Çünkü bizler hak için, hakikat için, dilimiz için, kültürümüz için mücadele eden bir siyasi gelenekten geliyoruz. Değerli arkadaşlar, dört Kasım biliyorsunuz siyasi darbenin yıl dönümüdür. Tekrar dört Kasım'da sizin iradenize kayyum atayarak aslında hükümet ben bu siyasi darbeyi devam ettireceğim mesajı verdi. Bizler de sekiz yıl önce dört Kasım'da kabul etmediğimiz ve seçimlerde hep birlikte cevabını vermiş olduğumuz bu siyasi darbecilere tekrar diyoruz ki sizin dört Kasım'daki siyasi darbeniz Mardin'de, Halfeti'de, Batman'da Kürt halkının sandığına çakılmış ve paramparça olmuştur. Nasıl dün dört Kasım'daki siyasi darbenizi kabul etmediysek bugün de bu siyasi darbeniz Mardin halkı için, Batman halkı için, Halfeti halkı için, Esenyurt halkları için bir hiçtir. Değerli arkadaşlar, üç Kasım'da A K P iktidara gelmişti. Birinci hizmet günleri olan dört Kasım'daki siyasi darbeyle birlikte tarihin kara sayfalarına kendilerini zorla yazdırdılar. Kimsenin şüphesi olmasın. Nasıl Mardin halkı, nasıl Amed halkı bin dokuz yüz doksan dörtte Killerin yine öncülük yaptığı D E P Deplilere dönük darbeyi unutmadıysa, nasıl Nusret Demiral'ın Deplilere vermiş olduğu cezaları unutmadıysa, nasıl Çiller ve Nusret Demiralp'ler tarihin kara sayfalarına yazıldılarsa, bugün bu siyasi darbeyi yapan bu kayyumcu anlayışlar da, darbeciler de bir gün tarihin karanlık sayfalarında yerlerini alacaklardır. Öyle mi değil mi? Bu darbecileri unutacak mıyız? Bu darbecileri unutmayacağınızı zaten Mardin halkı kırk yıllık mücadelesiyle, onurlu duruşuyla, şanıyla, şöhretiyle ortaya koymuştu. Değerli arkadaşlar, açıkça söylüyoruz. Kayyum bir demokrasiye, kayyum demokrasiye bir kıyımdır. Bugün ülkede iki hat var. Bir kayyumcu bir cumhuriyet isteyenler, bir de bizim gibi, Türkiye emekçileri gibi demokratik bir cumhuriyet isteyenler. Biz dün olduğu gibi bugün de kayyumcu, antidemokratik, anti özgürlükçü bir cumhuriyet yerine demokratik cumhuriyet demeye, demokratik cumhuriyet mücadelesini devam ettirmeye çalışacağız. Değerli arkadaşlar, önce Hakkari'de kayyum atadılar. Sonra Esenyurt'a atadılar. En son Mardin'le Batman'a atadılar. Ne diyorlar? Diyorlar ki iktidarla o onuru midesi kadar olan saray yandaşları ve kalemşörleri diyor ki terörden dolayı kayyum atadık. Bakın değerli arkadaşlar, bunlar bütün kötülüklerini, bütün haksızlıklarını, bütün hukuksuzluklarını bu terör kavramının örtüsünün arkasına saklayarak yıllardır bu ülkeyi sömürdüler, soğana çevirdiler. Ülkeyi büyük bir cezaevine çevirdiler. Bütün hırsızlıklarını, yolsuzluklarını terör maskesinin altına, arkasına saklıyorlar. Terör arıyorsanız önce çevrenize, terör arıyorsanız demokrasiyle olan mesafenize bakın. Bölücü arıyorsanız pratiklerinize bakacaksınız. İstanbul'da başka hukuk, Kürt coğrafyasında başka hukuk uygulamak asıl bölücülüktür. Suriye'de çetelerle kol kola gezenler, H T Ş ile aynı safta yer alanlar, paralel yapıyla yıllarca yüreği, yürüyüp ülkenin kaynaklarını onlara peşkeş çekenler bizlere terör diye bir ölçüt koyamazlar. Terör arıyorsanız iki bin on beşten beridir demokrasiye yapmış olduğunuz darbelere bakacaksınız. Ne yapmış Yeşil Işık'la Gülistan Sönük arkadaşlarımız?
otuz bir Mart'ta Türkiye'nin en yüksek oyla seçilen kadın belediye eş başkanımızdır. Sizler Batman'a kayyum atayarak aslında bu iradeye kayyum atadınız. Kadın iradesine kayyum atadınız. Bu iradeyi benimsemediğiniz için kayyum atadınız. Ne yapmış Saniye Bayram'la Mehmet Karayılan arkadaşımız? Ranta, talana bulaşmış bir belediyeyi alarak belediyecilik hizmeti yaptılar. Toplumcu belediyeciliğin en iyi örneğidir Halfeti. Halfeti de Mardin gibi bir mozaiktir. Arkadaşlarımız orada bütün halklara eşit, adil bir hizmet sunmuşlardır. Onları rahatsız eden bizim adaletli, hakkaniyetli, herkese eşit gören yaklaşımımızdır. Ne yapmış Devrim Demir'le Ahmet Türk? Ömrünü bu ülkenin barışına adamış. Türkiye'nin akil insanlarından birisi. Daha dün Cumhurbaşkanı yardımcısıyla birlikte iki tane Kürt aileyi barıştıran birisine üç gün sonra terörist diyorsunuz. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun bu anlayışınıza. Kimse bu terör yalanınıza inanmıyor. Ahmet Türk'ten örgüt yöneticisi çıkaramazsınız. Devrim Demir'den örgüt yöneticisi çıkaramazsınız. Kayyum atanan belediye eş başkanlarımız olsa olsa demokrasi mücadelesinin onurlu birer neferleridirler. Bu iki yüzlü tutumunuzdan artık vazgeçin. Kimse sizlere inanmıyor. Bugün burada olduğu gibi, dün Batman'da olduğu gibi. Değerli arkadaşlar, Cumhuriyet kurulduğundan beri emin olabilirsiniz. En büyük Kürt düşmanı bir koalisyonla karşı karşıyayız. Hewler'den Batman'a kadar, Kamışlo'dan Mardin'e kadar, Urmiye'den Halfeti'ye kadar nerede bir Kürt varsa düşmanlık yapıyorlar. iki bin on beşten beri kurdukları JITEM ittifakıyla birlikte bizlere yapmadıkları zulüm, yapmadıkları kötülük kalmadı. Mezarlarla uğraştılar. Cenazelerimizi kaldıramadık. Katledilen çocuklar günlerce buzdolaplarının soğutucularında kaldı. Bunların yaptığı kötülükleri burada anlatmaya kalkarsam muhtemelen, muhtemelen günlerce, saatlerce, saatlerce burada kalırız. Bu Kürt karşıtı koalisyona bu böyle gitmez, bu böyle olmaz, böyle barış olmaz, böyle kardeşlik olmaz. Bu sorunları böyle çözemezsiniz diyoruz. İçişleri Bakanlığı'nın iddia ettiği gibi ortada bir terör sorunu yoktur. Dedikleri gibi olsaydı davası olmayan, soruşturması olmayan onlarca arkadaşımız sekiz yıldır tutuklanmazdı.
Selçuk Mızraklı'nın dosyası mı vardı? Bir dönem önce Batman Belediye Başkanımız Mehmet Demir'in dosyası mı vardı? Şimdi bir bahane uydurarak, bir kılıf uydurarak işte terörden yargılanıyorlar, kayyum atadık diyorlar. Geçin bu safsatayı. Bu safsataya Mardin inanmaz, Kürtler inanmaz, emekçiler, ezilenler inanmaz. İktidar bir yandan elimi uzatıyorum derken diğer, eli, diğer eliyle yok sayıyor. Toplum artık şuna inanıyor. Bir el uzatıp diyalog diyorlar, diğer elleriyle birlikte zulüm yapıyorlar. Bu halk size nasıl güvensin? Bu halk meclise uzattığınız elin sayıcı olduğuna nasıl inansın? Buyurun bunun cevabını sizler verin. Soruyoruz değerli halkımız. Şimdi dün elini uzatanlar, bugün kayyum atayanlar değil mi? Peki biz bunların samimiyetine nasıl inanacağız? Nasıl güveneceğiz? Buna önce kendileri cevap versinler. Bakın, uzattıkları elleri tuttuk. Bize uzatılan her eli de tutarız. Toplumsal barış için uzatılan her el değerli ve kıymetlidir. Reddetmeyiz. Ama siz de gördünüz. Uzatılan el meğer kayyum atamak içinmiş. Gerçek durumlarını, gerçek niyetlerini kayyum atayarak kendileri ifşa ettiler. Demek ki sahici değilmiş. Demek ki gerçekçi değilmiş. Değerli arkadaşlar, kayyum barış ve çözüme giden, yolu dinam- dinamitleyen bir yoldur. Kürt sorunu nedir diye sorup duruyorlar. Kürt sorunu nedir diyenlere sesleniyoruz. Kürt sorunu sabahın beşinde Ahmet Türk'ün Devrim Demir'in kapısını çalarak seni belediye başkanlığından aldık demektir. Kürt sorunu sabahın altısında kapıları kırarak belediye eş başkanlarımıza tebligat yapmaktır. Kürt sorunu, Kürt sorunu yoktur demektir. Kürt sorunu Fırat'ın suyu akarken onun başı, yanı başındaki kuruyan ağaçtır. Kürt sorunu bir halkın tüm mücadele araçlarını, tüm değerlerini, tüm haklarını kriminalize ederek yok saymaktır. Kürtleri suçlu görmektir. Kürtler siyaset yapmasın diyorsunuz. Kürtler oy da kullanmasın diyorsunuz. Kürtler dilini de kullanmasın diyorsunuz. O zaman size soruyoruz. Kürtler ne yapsın? Ve vicdansız herifler iradesine kayyum, diline kilit, İradesine cezaevi yolunun taşlarını döşüyorsunuz. Kürt ne yapsın? Bu soruya sizin cevap vermeniz lazım. Bizler ne istediğimizi, ne yapmaya çalıştığımızı sabahtandır anlatıyoruz. Ama ben soruyorum. Sayın Bahçeli, Kürtler ne yapsın? Sayın Erdoğan, Kürtler ne yapsın? Meclisteki bütün partilere soruyorum. Kürtler bu saatten sonra ne yapsın? Değerli halkımız, Kürt sorunu halkın iradesine kayyum atamaktır. Kürt sorunu Sayın Öcalan'ı İmralı'da, DEM Parti'yi siyasette tecrit etmektir. Sayın Öcalan'ı İmralı'da tecrit ederek DEM Parti'yi siyaseten tecrit etmek bu ülkeye yol aldırmaz. Bu ülkeye yapılacak en büyük kötülüktür. Önce bu anlayışınızdan vazgeçin diyoruz. Değerli arkadaşlar, ben de Tülay Başkan gibi bir çağrı yapmak istiyorum. Lütfen siz de buradan sokaklara, mahallenize, evinize gittiğiniz zaman AK Parti'de siyaset yapan Kürtlere lütfen bu soruyu sorun. Bu doğru mudur? Bu hak mıdır? Bu yaşadıklarımızı hak ediyor muyuz? Biraz haysiyeti olan, biraz Kürtlerin ekmeğini suyunu içmiş, değerlerini tatmış, ne kadar A K P'de Kürt siyasetçi varsa hepsini istifaya davet ediyoruz. Hepsini istifaya davet edin. A K P Genel Başkanı Erdoğan geçen hafta grup toplantısında sorunun muhatabı Kürt kardeşlerimdir dedi. Hangi Kürt kardeşinden bahsediyor? Kayyum atadığı Kürtler Erdoğan'ın kardeşi değildir. İradesine kayyum atanan Kürt bu kardeşlik safsatalarına inanmaz. Onlar ne istiyorlar biliyor musunuz? Tarihimizde olan Bekoları istiyorlar. Ama bilmiyorlar ki Mardin halkı, Dersim halkı, Kürt halkı Memozin'dir. Memozin'in düşüncesidir. Kürt coğrafyasında Bekolar yaratamazsınız. Kürtler Bekoları geçti. Memozin oldu artık. Değerli arkadaşlar, çok ayakta kaldınız. Fazla uzatmadan bitireceğim. Müzakereden kaçıyorlar. Niye müzakereden kaçıyorlar? Çünkü müzakere kimin sahici, kimin çözümden yana olduğunu, kimin gerçekten bu meselenin çözülmesini istediğini gösteren en önemli merhalelerden biridir. Müzakere yaparlarsa gerçeklikleri ortaya çıkacak diye müzakereden kaçıyorlar. DEM Parti olarak Kürt barışının asıl muhataplarından birisi biziz. Çözüme hazırız. Her zaman olduğu gibi bugün de elimizde hançer değil, elimizde barış güvercinleri var ve böyle olmaya devam edecektir. Ama sizin elinizde, bir elinizde kayyum, diğer elinizde zulüm var. Bu zulme karşı, bu inkara, bu darbelere karşı, bu toprakların birikimine, geçmişine, değerine, ferasetine inanıyoruz. Bir gün bu birikim, bu feraset, bu kayyumcu anlayışı def, def ederek halkların kardeşçe birlikte bir arada yaşadıkları bir Mardin, bir Türkiye muhakkak yaratacaktır. Değerli halkımız, çok net söylüyoruz. Kayyum atayarak bu tarihi fırsatı kaçıranlar bu ülkeye, bu ülkede yaşayan seksen beş milyona en büyük kötü, kötülüğü yapıyorlardır. Şimdi bugün buraya gelmeden Sayın Bahçeli'nin grup toplantısını izledim. Evet, dünya kadar tehdit ve çok hoşlanmadığımız şeyler söylüyor ama önemli şeyler de söylüyor. Sayın Bahçeli, bize uzattığın eli biz tuttuk. Ama diğer elini orta, ortağın baltaladı. Bize uzattığın elde sorun yok. Diğer elini baltalayan ortağında sorun var. Madem bir çözüm istiyorsun, önce bu kan, kay, kayyum anlayışından vazgeç. Madem çözüm istiyorsun, önce tecriti kaldır. Madem çözüm istiyorsun, hukuku uygula. Madem çözüm istiyorsun, o zaman çek Mardin kayyumunu.